Merhaba arkadaşlar. Bugün ilk videomuzu yapıyoruz. Şimdi bugün iki tane squishy getirdik. Bir rainbow, bir de beyaz. Çabuk sürsün diye biraz az getirdim. Normalde tam 7 tane daha var. Onları sonraki videomuzda göreceğiz arkadaşlar. Şimdi ASMR'mizde ilk olarak Rainbow'dan başlıyorum. Bakın bu gördüğünüz gibi çok sert görünüyor. Böyle yumuşak görünüyor ama çok sert. Neyse biz bunu şimdi, bu da bize bay bay yapsın. Ben bunu kenara alıyorum. Şimdi de beyaza geçiyoruz. Bu birazcık daha yumuşak. Elimi suyla ıslattım. Çünkü çok sert bunlar. En yumuşağı maviydi ama getirmedim maalesef. He bir arada bunlar şey kokuyor yani bileyim işte çilekli kurabiye kokuyor arkadaşlar. Şimdi bu ikisini buraya koyuyoruz. Ben de diğerlerini getiriyorum. İlk 4 tane fırlatıyoruz. Doink. Düştü. Nasıl koyduğum önemli değil. Önemli olan biraz hızlı olmam. Bakalım. Uzaylı kaldı bir tek. Uzaylı dediğimde Satoslar'a benzeyen bir. Tabii de mor kalmıştı doğru. Şimdi şu ikisini de getirelim. Ve başlayalım. Şimdi şu yapılanları, bu arada şunları da şuraya şöyle koyalım. Ya görünmüyordu. Bir türlü görünmüyor değil mi? Şimdi şu yapılan ikisini arkaya alıyorum. Ay göremedim ay. Uf, çok yumuşak. Bakın. Şuna bak, çok yumuşak. Tipe bak lan. Ay. Açtım. Şimdi sende sıra. Ha, bunun tipi biraz kediye benziyor. Bu arada bunlar aksolot arkadaşlar. Şunu da kaldırdık. Birazcık sertmiş bu. Şimdi mordan mora geliyoruz. Mora. Çok sert. Çok güzel. Şimdi stratosferdeyiz. Ben onu öyle diyorum. Bakın. Renk uzaya benziyor birazcık. Neyse ben bunu sıkıyorum. Bu da biraz sert ama birazcık daha yumuşak diğerlerine. Ama en yumuşağı mavi. Şu da çok biraz yumuşak. Yeşil.
Çok güzel görünüyor, değil mi? Şunu da bak, Bilge Yeşil. Çok tatlı. Şimdi sana sıra. Ebru Sanatı 2. Çok tatlı değil mi? Şunu da şöyle kaldırdık. Sen kaldın. Tipsiz pembe. Şunu da götürdük. Hadi bay bay arkadaşlar. Videoyu kapatıyoruz.